Rüyada inek kesmek, sıkıntı ve üzüntüden kurtulmaya yorumlanır. Rüyada inek kesen, korktuğu şeylerden kurtulur. Borcunu ödemeye delalettir. Rüyada bir ineği kurban ettiğini görmek, tövbeye, ibadet ve taate devama ve sözde doğruluğa delalet eder. Rüyada ineği boğazlayıp kurban ettiğini görmek, rahat, huzur, sevinç ve sürur alamettir. Ve o kişi düşmanını kahrederek zafer bulur. Rüyada inek kestiğini görmek, rüyayı gören kişinin hedeflediği kariyere ulaşacağı anlamına gelir. Makam sahibi olmaya, kendi işini kurma hayalini gerçekleştirmeye, emeklerin karşılığını bulmaya, en zor ve uzak gibi görünen amaçları, hayalleri ve hedefleri yakın etmeye yorulur. Kişi, azimli olmaya, inanmaya ve de çalışmaya devam ettiği sürece hayallerine mutlaka kavuşacak demektir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.